Aile bütçesi bir mini şirkettir. Morgan Housel şöyle der: Para yönetimi zeki olmaktan çok sakin kalabilme meselesidir. Aile bütçesi de tam olarak böyle. Asıl mesele çok para kazanmak değil, gelen paranın kontrolünü elinde tutmak. Her ev küçük bir şirket gibidir ve sen bu şirketin C E O'susun. Bu bakış açısını benimsediğinde işin yüzde ellisi çözülüyor. Evinizdeki harcamalara bakın, harcamalarının yüzde yirmi beş ila otuz beşi mutfakta gider. Basit bir değişiklik bile ay sonunda binlerce T L fark yaratabilir. Haftalık menü oluştur, haftada tek market alışverişi yap, dışarıdan söylemek yerine on dakikalık pratik tarifler öğren. Hazlitt der ki, gerçek ekonomi, uzun vadeli sonuçlara bakabilme sanatıdır. Bugün tasarruf ettiğin yemek yarının birikimine dönüşür. Faturaları üç küçük dokunuşla azaltmak yirmi saniye. Bogle'ın gereksiz maliyetlerden kaçın. Öğretisi sadece borsa için değil, ev için de geçerli. Çamaşırı düşük derecede yıka, kullanmadığın cihazların fişini çek, tasarruflu ampul kullan. Sonunda nasıl tasarruf ettiğini göreceksin. Ailenin acil fonunu oluşturmak. Morgan Housel çok net söyler. Zenginlik görünmeyen birikimlerdir. Acil fonun yoksa bir hastalıkta, bir tamirde, bir iş duraksamasında aile ekonomisi hemen sarsılır. Peki nasıl oluşturulur? Çok basit. Ayda üç yüz ila beş yüz T L bile yeter hedef. üç aylık yaşam gideri. Bu para hiç dokunulmayan bir hesaba aktarılmalı. Bu fon sizi aileyi krize karşı zırh gibi korur. Aile içinde para konuşulabilir olmalı. Evde finans konuşmamak geçmiş nesillerin hatasıydı. Yeni neslin bunu kırması gerekiyor. Eşler bütçeyi ortak yönetmeli. Çocuklara basit birikim alışkanlığı öğretilmeli. Harcama planları birlikte konuşulmalı. Aile içi finansal uyum, ev ekonomisinin en gizli gücüdür. Ekonomi sadece büyük şirketlerin, borsaların, devletlerin konusu değildir. Asıl ekonomi mutfakta başlar. Marketteki poşetten, faturadaki rakamdan, eve giren çıkan paradan. Benjamin Graham bu konuda şöyle der: Finansal başarı, büyük kazançlardan çok büyük hatalardan kaçınmaktır. Biz bugün evde yapılan finans hatalarını nasıl önleyeceğimizi konuşacağız. Morgan Housel'in çok sevdiğim bir sözü var. Para yönetimi zeki olmaktan çok sakin kalabilme yeteneğidir. Aile bütçesi işte böyle. Ne kadar kazandığından çok, ne kadarını kontrol edebildiğin önemli. İnsan görmediği parayı harcamaya daha meyillidir. Bu Daniel Kahneman'ın davranış psikolojisinde anlattığı görünmez kayıp etkisidir. Bu yüzden market listesi olmadan çıkma, kredi kartı yerine mümkünse nakit kullan. Harcamaları bir deftere ya da telefondaki ücretsiz uygulamalara yaz. Philip Fisher şöyle der: Ölçmediğin şeyi yönetemezsin.
Evet, aynen öyle. Harcamayı ölçmezsen para nereye gidiyor asla anlamazsın. Babil'in En Zengin Adamı kitabındaki en önemli ders. Cüzdanını önce kendin doldur. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Alışverişleri üç gruba ayır. Zorunlu alışverişlerin, gıda, elektrik, kira, isteklerin, dışarıda yemek, giyim, kahve, gereksiz harcamaların, kampanya tuzağı, anlık alışveriş ay sonunda gereksiz kutusu seni çok şaşırtacak. Özetle, ev ekonomisi küçük adımların büyük sonuçlar doğurduğu bir alan. Graham'ın sözüyle bitireyim. Finansal başarı, sabır ve disiplinin ödülüdür. Daha fazla finansal ve ekonomik içeriklere ulaşmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.